Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.
Selamun aleyküm ve Hasta olup yatağında hastalığına çare arayan Peygamber Efendimiz'den
Hasta olup yatağında şifa bekleyen, hastalığına çare arayan kardeşlerimiz için Peygamber Efendimiz'den bugünümüze kadar ulaşan birkaç tane duayı sizlerle paylaşacağız.
birkaç tane duayı sizlerle paylaşacağız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ezhibil bese rabben nasi eşfi ve ente şafi la şifae illa şifayüke şifaen la yugadiru sekame.
Ezhibil ba'se rabben nasi ve ente şafi la şifae illa şifayüke la yugadiru sekame.
Bu hastalığı gider ey insanların Rabbi, şifa ver.
Bu hastalığı gider ey insanların Rabbi, şifa ver.
Çünkü şifa verici sensin.
Çünkü şifa verici sensin.
Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur.
Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur.
Öyle şifa ver ki hiçbir hastalık bırakmasın.
Öyle şifa ver ki hiçbir hastalık bırakmasın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahi turbetü ardina ve riikatü badina yeşfi sakimuna bi izni Rabbina.
Bismillahi turbetü ardina ve ikatü badina yeşfi sakimuna bi izni Rabbina.
Allah'ın adıyla duaya başlarım.
Allah'ın adıyla duaya başlarım.
Bizim yerimizin toprağı ve bizim tükürüğü, birimizin tükürüğü vesilesiyle Allah'ın izniyle hastamız şifa bulur.
Bizim yerimizin toprağı ve bizim tükürüğü vesilesiyle Allah'ın izniyle hastamız şifa bulur.
Bismillahirrahmanirrahim. Eyüzü bi izzetillahi ve kudretihi min şerri ma ecidü.
Bismillahirrahmanirrahim. Eûzü bi izzetillahi ve kudretihi min şerri ma ecidü.
7 kere ağrıyan yerin üzerine elimizi koyup bu duayı 7 defa tekrar ederiz.
7 kere ağrıyan yerine bu duayı 7 defa tekrar ederiz.
Hissettiğim bu hastalığın şerrinden Allah'ın izzetine ve kudretine sığınırım.
Hissettiğim bu hastalığın şerrinden Allah'ın izzetine ve kudretine sığınırım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahi arkike min külli şeyin yu'zike min şerri külli nefsin ev aynin hasidin.
Bismillahi arkike min külli şeyin yu'zike min şerri külli nefsin ev aynin Allahu yeşfike.
Allahu yeşfike. Bismillahi arkike.
Bismillahi arkike.
Allah'ın ismiyle seni rahatsız eden her şeyden sana okurum.
Allah'ın ismiyle seni rahatsız eden her şeyden sana okurum.
Her nefsin veya hasetçi her gözün şerrinden Allah sana şifa versin.
Her nefsin veya hasetçi her gözün şerrinden Allah sana şifa versin.
Allah'ın adıyla sana okurum.
Allah'ın adıyla sana okurum.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Elhamdülillah Rabbil Alemin.
Hastalarımıza şifa ver ya Rabbim.
Hastalarımıza şifa ver ya Rabbi.
Dualarımızın kabulü hastalarımıza şifa için, Allah'ım senin rızan için.
Dualarımızın kabulü şifa için, Allah'ım senin rızan için.
El Fatiha.
Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Maliki yevmiddin.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
İhdina sıratel mustakim.
İhdina sıratel mustakim.
Sıratel lezîne en'amte aleyhim.
Sıratel lezîne en'amte aleyhim.
Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Amin. Amin. Amin.